Merhaba arkadaşlar, fonksiyonların on yedinci testiyle tam olarak karşınızda bulunuyorum. A Y T kitabı üçüncü bölüm on yedinci test birinci soru, başlayalım. Yukarıdaki dik koordinat düzleminde y eşittir fx'in grafiği verilmiştir. Bu eşitsizliği sağlamayan üç tane x gerçel sayısı vardır. Buna göre gx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisine eşit olabilir diye soruyor. Fx çarpı gx küçüktür sıfırı sağlamayan üç tane sayı var. Ve ben bu üç tane sayının ne olduğunu çok net görebiliyorum. Yani eksi dördün, sıfırın ve üçün f'teki karşılığı sıfır olacağı için bu sıfır çarpı gx'ten sıfır gelecek. Burayı sağlamayacak. Bu üç nokta sağlamayacak. Demek ki diğer bütün noktalar sağlamalı. Demek ki f ile g'nin çarpımı bu üç nokta hariç negatif olmalı. Demek ki f pozitifse g negatif olmalı. F negatifse g pozitif olmalı. F pozitifse negatif, negatifse pozitif olmalı. Dikkatinizi çekiyorsa x'e göre simetriğini aldım. Dikkatinizi çekiyorsa bu eksi fx. Geldim ikinci soruya. Tanımlı olduğu aralıkta f fonksiyonu bu eşitliği sağlamaktadır. F fonksiyonu aşağıdakilerden hangisine eşittir diye soruyorum. Arkadaşlar bayağı iki bilinmeyenli iki denklem sorusu. X'i bilinmeyen saymayacağız burada. Fx'e f iki bölü x'i bilinmeyen sayacağız. Hatta ben fx'e bundan sonra a diyeceğim. Onu bulmaya çalışıyorum. F iki bölü x'e de bundan sonra b diyeceğim. Burada adam bana verdiği bilgi x çarpı a artı b eşittir bir bölü x. Bunu kenara yazdım. bir bölü x. Peki x'in yerine iki bölü x koyarsam ne olur? iki bölü x çarpı f iki bölü x, o da b'ydi zaten. Artı iki bölü x, ikiyi iki bölü x'e bölmek demek, alt taraftaki iki bölü x'i ters çevirmek demek. X bölü iki, iki ile çarptım fx süper biçimde a geldi. Karşı tarafta iki bölü x'i ters çevirirsem e, x bölü iki geldi. Yazdım. Ben x'i bilinmeyen saymıyorum. B'yi bilinmeyen sayıyorum. A'yı bilinmeyen sayıyorum ve A'yı bulmak istiyorsam B'yi yok edeceğim arkadaşlar. B'yi yok edeyim. Burayı eksiyle çarpayım. Burayı da iki bölü x ile çarpayım. Bakayım ne olacak. iki bölü x ile burayı çarparsam arkadaşım x'ler gider, iki a gelir. iki bölü x ile b'yi çarparsam iki bölü x b gelir. Burası da iki bölü x b'nin eksilisi çöp oldu. Ee, burada eksi a var. Eşittir. iki bölü x ile bunu çarptım. iki bölü x kare. Burayı da eksiyle çarptım. Eksi x bölü iki. A direkt zaten fx direkt geldi. Bu da işte payda eşitlerseniz dört eksi x kare ile çarptım. X küp bölü iki x kare gelecek. dört eksi x küp bölü iki x kare, ilk soru bitmiş zaten. İkinci soruyu da şimdi ben bitirdim. Geldim üçüncü soruya. A B C üç basamaklı bir doğal sayı olmak üzere A B C'nin e, görüntüsü şuymuş. A B C üç basamaklı sayısının görüntüsü A B C sayısındaki rakamlardan beşten küçük olanların yerine bu rakamların iki katını, dörtten büyük olanların yerine bu rakamların iki katlarını dokuz eksikleri koy, dokuz eksiklerini koyarak oluşturulan üç basamaklı sayıdır.
Mesela üçün yerine iki katını koydum çünkü beşten küçük. altının yerine iki katının dokuz eksini koydum. Çünkü beş dörtten büyük. iki katı on iki, dokuz eksi üç. sıfırın yerine iki katını koydum, geldi. sekizin yerine iki katının dokuz eksini koydum, yedi. dokuzun yerine iki katının dokuz eksini koydum, dokuz. ikinin yerine sadece iki katını koydum, yedi yüz doksan dört. Buna göre bu fonksiyonu bir fonksiyon yapan en küçük n değeri kaçtır diye soruyorum. Ay ne kadar iğrenç soru. Şimdi arkadaşlar e, kaç tane f e, bunu birim fonksiyon aynı yere geri getir. Bir yerde tekrar edecek yani. Bakacağız şimdi ona. Sıfırı f ne yapıyor? Sıfırı her türlü sıfıra götürüyor. biri nereye götürüyor abi? biri. biri ikiye götürüyor. ikiyi ne yapıyor? iki katını alıyor. dörde götürüyor. İkinci f. Üçüncü f ne yapıyor? dördü sekize götürüyor. Dördüncü f ne yapıyor? sekizi iki katının dokuz eksine yani yediye götürüyor. Beşinci f ne yapıyor? yediyi iki katının dokuz eksine yani beşe götürüyor. Altıncı f ne yapıyor? beşi iki katının dokuz eksi yani bire götürüyor. Süper. Şimdi ben burada bazı şeyleri hiç bulmama gerek yok. Neyi bulmama gerek yok? Mesela ikiyi nereye götürüyor bulmama gerek yok. Çünkü ikiyi dörde götürüyor, sekize götürüyor, yediye götürüyor, beşe götürüyor, bire götürüyor. Sonra birden yeniden ikiye getiriyor. altı kere de bir başa sarıyor iki içinde. dört içinde öyle, sekiz içinde. Bunlar bu altı sayı bir e, tur oluşturuyor. Altılık tur oluşturuyor. Bu altı sayı için altısı da aynı. Olmayan ne? üç. üçü nereye götürüyor? altıya. altıyı nereye götürüyor? iki katın dokuz eksi üç. Ne kadar güzel. iki kere de bir tekrar ediyor. Başka olmayan sayı ne? dokuz. dokuzu nereye götürüyor? iki katın dokuz eksi dokuza. Yani bunların hiçbir önemi yok. Bunlar her f için tekrarlayan şeyler. Bu iki kere de bir tekrar ediyor. Bu arkadaşlar altı kere de bir tekrar ediyor. Yani bütün fonksiyon altı kere de bir kendi tekrar ediyor. altı tane f birim fonksiyon demek. Çünkü en başa sardırıyor her türlü. Geçtim. Gerçel sayılarda tanımlı bir f fonksiyonu her x gerçel sayısı için fx eksi mutlak değer iki x eşittir ax artı on iki eşitliğini sağlamaktadır. F fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Grafikte verilen kırmızı bölgenin alanı mavi bölgenin alanından yirmi dört birim kare fazladır. Bu buradan yirmi dört birim kare fazla. Buraya A desem burası A artı yirmi dört olacak. Peki ben buraları bulmaya çalışayım. Bir kere burada x'in yerine sıfır koyarsam ne olur? X'in yerine sıfır koyarsam f sıfır eşittir on iki olur mu? Olur. Demek ki f sıfır on ikiymiş. Burası on ikiymiş dedim. İkinci olarak x sıfırdan küçükse, bakınız burası için söylüyorum, ne olur? X sıfırdan küçükse burası eksi iki x olarak dışarı çıkar. X eksi eksi iki x'ten f üç x olur. <clears throat> F üç x eşittir Ax artı on iki çıkar. X sıfırdan büyükse ne olur peki? Sıfırdan büyükse. Burası dışarıya x iki x diye çıkacak. X eksi iki x'ten f eksi x gelecek. Bunun da cevabı ax artı on iki olacak. Şimdi ben kök bulacağım arkadaşlar. Burayı sıfıra eşitleyen değer nedir? F fonksiyonu için söylüyorum. Eksi on iki bölü a'dır. Burası ama x'in yerine eksi on iki bölü a koymam lazım. O zaman ben şunu biliyorum. F eksi on iki bölü a koyduğum zaman eksi otuz altı bölü a eşittir sıfır. O zaman burası eksi otuz altı bölü a. Geldim diğer tarafa. Burayı sıfır yapan değer eksi on iki bölü a yine. Ama x'in yerine ne koymam lazım? Ee, eksi on iki bölü a. on iki bölü a oldu dikkatinizi çekiyorsa. X'in yerine eksi on iki bölü a koyduğum zaman bu yine sıfır. Burası on iki bölü a dikkatinizi çekiyorsa. O zaman ben artık soruyu yazabilirim. Bundan bunu çıkartırsam yirmi dört çıkacak. Ben bunu biliyorum. Buranın alanı ne? on iki çarpı eksi otuz altı bölü a. Tabi bu e, a pozitif tam sayı. A pozitif tam sayı olduğu için e, burası negatif, uzunluk pozitif olması lazım. Bölü iki. Do- doğru mu burası? Yani bu üçgenin alanı on iki çarpı bu bölü iki. Bölü ikiyi buraya yazdım. Bu üçgenin alanında on iki çarpı bu bölü iki. Çıkartmam lazım. on iki bölü iki parantezini aldım. Aha da böyle oldu. Bunun cevabı yirmi dört olacak. Burasının altı olduğunu bilen bir insan buranın sekiz olduğunu, A'nın üç olduğunu görmesi şart. Tanım kümesi en fazla üç basamaklı pozitif tam sayılardan oluşan f fonksiyonu. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz falan var tanım kümesinde. dokuz yüz doksan dokuza kadar o dokuz yüz doksan dokuz tane değer var tanım kümesinde. X'in on iki, on ile bölümden kalan sıfır ise bu eşitliği sağlıyor. Yani ben buradan şunu anlıyorum. F on eşittir F bir mesela. F iki yüz eşittir F yirmiye. O da eş, F ikiye eşit mesela. Bunlar birbirine eşitmiş. X'in on ile bölümden kalan sıfır değilse fx eşittir fx eksi birin bir fazlasıymış. Tamam, bir eksinin bir fazlası. F bir birmiş. Şimdi ben yazıyorum arkadaşım. F bir ne abi? bir. F iki ne? F bir artı bir iki. F üç ne? üç. F dört ne? dört. Nereye kadar yazacağız diye düşünebilirsiniz. Nereye kadar gidecek? F dokuz ne? dokuz. F on ne? Yeniden buraya geldim. bir. Dikkatinizi çekiyor mu? bir. F on bir ne? F onu yazdım. F on F bire eşit bir. F on bir ne?
İşte iki. Mesela f yirmi ne? f yirmi f iki eşit iki gibi. F doksan sekiz, f doksanın sekiz fazlası. Burası f dokuz, onun sekiz fazlası on yedi. Burada bir şey görmek lazım. Fonksiyon içerisine yazdığım sayının rakamları toplamını veriyor. Çok da güzel fonksiyon yazarım. İçerisine yazdığım sayının rakamları toplamını veriyorsa f'in görüntü kümesine yirmi yedi eleman vardır. Doğru. Çünkü en büyük dokuz yüz doksan dokuz, zaten üç basamaklı en büyük dokuz yüz doksan dokuz olabilir. Rakamları toplamı yirmi yedi. En küçük bir var. Aradaki bütün değerler var. dokuz yüz doksan sekiz, dokuz yüz doksan yediden falan yirmi altı, yirmi beş falan her şey geliyor. O yüzden yirmi yedi tane eleman var gerçekten görüntü kümesinde. A B iki basamaklı bir sayı ise F A B A artı B olur. Mükemmel. İnanılmaz. C D ile A B iki basamaklı sayılarsa ve F A B F C D ise A B C D eşit olur. Yanlış. Biri yirmi birdir, diğeri on ikidir. F A B F C D eşit olur. Bunun olmasına gerek yok. O yüzden cevap Bursa. Tanım kümeleri sırasıyla bu ve bu olan f ve g fonksiyonları fx eşittir x artı bir, gx eşittir beş eksi x biçimde tanımlanıyor. Buna göre f çarpı g fonksiyonunun görüntü kümesine kaç tane tam sayı vardır diye soruyorum. Soruyorum, soruyorum, soruyorum. F çarpı g'nin görüntü kümesinden bahsediyorum. Şimdi tanım kümelerini vermişim ben bunların ve f çarpı g'nin tanım kümesi bu ikisinin kesimi. İkisini kesiştireyim ben. Bir eksi iki var, bir üç var. Bir arkadaşın tanım kümesi e, üç ile eksi sonsuz arası. Şu. Bir arkadaşın tanım kümesi eksi iki ile bu yok. Sonsuza kadar. İkisinin kesiştiği yer eksi iki, üç açık kapalı aralık olacak. Bu f çarpı g'nin f çarpı g'nin tanım kümesi. Bu da değer kümesi olsun. Görüntü kümesini bulmaya çalışıyorum. F çarpı g ne peki? F çarpı g de bu ikisinin çarpımı. Yani eksi x kare artı şuradan beş x şuradan eksi x artı dört x artı beş. Bu arkadaşın da tanım kümesi bu. Şimdi arkadaşım bunun e, şey bu arkadaşın fonksiyonu bu. F çarpı g buna eşit. Şimdi bunun alabileceği değerleri bulacağım ve x'in alabileceği değerleri biliyorum. Bunu her zaman ikinci dereceden e, ifadeleri her zaman tam kareden yapıyorsunuz. Eksi parantezinde x kare eksi dört x artı dört olması lazım tam kare olabilmesi için. Burada eksi dört eklemiş oldum, bu eksiği gördün. Artı dört daha eklersem sıfır olacak. Bir şey değişmeyecek. Artı beş de zaten burada vardı. Yani bu arkadaş eksi x eksi ikinin karesi artı dokuz. Bunu bulursam fx'i, f çarpı gx'i bulmuş olurum. Hadi bulayım.
X değerlerini tanım kümesini vererek vermiş. Eksi iki ile üç arasında üç dahil. iki çıkartırsam her taraftan x eksi iki bir ile eksi dört arasında. Karesini alırsam x eksi ikinin karesi. Şimdi burada x eksi iki sıfır olabildiği için karesi de en küçük sıfır olabilir. En büyük de eksi dördün karesinden on altı gelir. Sonra da eksi ile çarpacağım. Eksi on altı küçüktür. Eksi x eksi ikinin karesi küçük eşittir sıfır olacak. Sonra da dokuzla toplayacağım. Sonuç gelecek. Sonuç da şu. dokuzla toplayınca eksi yedi, dokuzla toplayınca dokuz. dokuza eşit olabiliyor. Eksi yediye eşit olamıyor. Bu aradaki bütün değerleri alabiliyor. Yani eksi altı, eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi birden altı tane negatif, dokuz tane pozitif, bir tane de sıfır alabilen bir fonksiyon. on altı değeri var. Geçtim. F A'dan B'ye <clears throat> fx eşittir x küp eksi dört x biçimde bir fonksiyon tanımlanıyor. F fonksiyonun tersi olan f'in tersi ifadesi de bir fonksiyon olduğuna göre A kümesi aşağıdakilerden hangisi olamaz diye soruyorum. Şimdi arkadaşlar bir konuda anlaşalım. Şu x parantezinde x kare eksi dört, bu da x çarpı x eksi iki x artı iki. Şimdi ben bunu çizeyim. Bir kökü eksi iki, diğer kökü iki. Çizimi aynen şöyle. Tamam mıyız? Tamamız. Şimdi burada negatif, burada pozitif, burada negatif, burada pozitif. üç tane de kökü var dedim. Şimdi arkadaşlar bir kere fonksiyonun tamamına bakarak ben şunu söyleyebilirim. Bu fonksiyon birebir değil, örten değil. Daha doğrusu birebir ama örten. Birebir değil ama örten. Aslında örtenliği ben B kümesiyle sağlıyorum. Birebirliği A kümesiyle sağlıyorum. Ben bunun birebir olmasını sağlarsam, tanım kümesini değiştirerek, bütün reel sayılardan çıkartarak, bazı bölümlerini alarak, mesela şu bölümünü alarak daima artan hepsinin farklı bir yere gittiğini görürüm ve birebir olmasını sağlarım gibi yaparak birebir olmasını sağlarsam derim ki f'in tersi de fonksiyon olabilir. Mesela iki sonsuz aralığı olabilir. İki sonsuz aralığının ben birebir olduğunu az önce gördüm. Eksi sonsuz eksi iki aralığı olabilir. Birebir olduğunu gördüm. üç altı aralığı zaten şu kısımda olabilir. Eksi beş eksi dört aralığı zaten şu kısımda olabilir. Ama eksi iki iki aralığında fonksiyon birebir değil. Birebir olmaması niye anlam ifade ediyor benim için? Şöyle düşünün arkadaşlar. Sallıyorum. Şurada bir A değeri var. Şurada bir B değeri var. Şurada iki tane değer. İkisi de C'ye gitsin. Ben biliyorum ki o aralıkta F A da C'ye gidecek. F B de C'ye gidecek. Şimdi fonksiyon tersini düşünelim. F A'yı C'ye götürüyorsa F'in tersi C'yi A'ya götürmez mi? Yani şuraya bakarak F'in tersinin C'nin A olmasını istiyorum. Buraya bakarak aynı şekilde F'in tersi C'nin B olmasını istiyorum.
Bir fonksiyon aynı değeri farklı iki yere götürebilir mi? Hayır. Farklı iki yere götürmemesi için bunlar olmamalı. Yani hep her arkadaşı farklı bir yere götürmeliyim. Aynı yere götürdüğüm iki eleman olmamalı. O yüzden birebir olmalı vesaire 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 geçtim. Yukarıdaki dik koordinat üzerinde f fonksiyonunun grafiği verilmiştir. F fonksiyonu y eksenini sıfıra dört noktasına kesmektedir. Göstermişiz. F fonksiyonunun eksenlerle oluşturduğu üçgenin alanı f sıfır çarpı f bir bölü iki ise f üç nedir diye soruyorum. Şimdi <coughs> şuna bir anlaşalım. Buradaki fx şu olsun. Mx artı n olsun. O zaman mx artı n olmasın. Nx artı n niye oluyor? Mx artı dört olsun. M eğimli, n de y ekseninin kesin noktaydı. Mx artı dört. O zaman şu nokta burayı sıfır yapan noktadır. O zaman mx eşittir eksi dört olmalı. X eşittir eksi dört bölü m olmalı dersiniz. O zaman burasına eksi dört bölü m yazdım. Bu üçgenin alanı ne? dört çarpı eksi dört bölü m bölü iki. Yani eksi on altı bölü m'yi ikiye bölersem eksi sekiz bölü m'dir. Bunun da cevabı f sıfır çarpı f bir bölü iki. F sıfır dediğim zaten dört burada var. F bir dediğim şeyi biri burada yerine koyarsanız arkadaşlar m artı dört bölü iki. Yaşasın içler dışlar çarpımı. İlk önce şunlar gitsin iki gelsin, sonra bunlar gitsin dört gelsin. Ee, eksi dört eşittir m ile m artı dördün çarpımı, yani m kare artı dört m. Buradan m kare artı dört m artı dördün sıfır olduğunu, buradan m artı ikinin karesinin sıfır olduğunu, buradan m artı ikinin sıfır olduğunu, buradan da m'nin eksi iki olduğunu göremeyen lütfen terk etsin videoyu. Gören de artık terk edebilir. Çünkü m'yi eksi iki bulan herkes, bayağı yazamadım. Yazamayan da terk etsin, ben de terk edeyim. M'yi eksi iki bulan herkes f üçün üç koyduğum zaman eksi iki geldiğini görür. Hoşçakalın.